Halen Haseki Eğitim Merkezi'nde Arapça ve tefsir dersleri okutmak. İslam'da evlilik ve ailenin korunması konulu konferansı vermek üzere İstanbul Pendik Haseki Eğitim Merkezi öğretim üyesi Sayın Ali Rıza Temel hocamızı
Deyince ayeti kerime nazil olmuş. Estağfirullah. Ve men yuti'il ve men yuti'illâhe ve rasûl fe ulaike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulaike rafîkâ. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse şüphesiz onlar sıddık nebilerle, sıddıklarla, şehitler ve salihlerle beraberiz. Bizim çok fazla amelimiz yok ama Hazreti Peygamber'i seviyoruz. Efendim inşallah bu sevgimiz hatırına Cenab-ı Hak Peygamber'den mahrum olmayız. Aziz kardeşlerim, biz gerçekten günahkar olsak da Resulullah'ı seviyoruz. Bakın bu sevginin çok ifadeleri, tezahürleri var. Sevmesek şurada toplanmazdık. Bendeniz kırk senedir konuşuyorum ama başkanlığımızın miladi olarak on dört yirmi Nisan tarihlerini kutlu doğum haftası ilan edeliden bu yana, yani yirmi senedir Anadolu'nun pek çok yerlerini dolaştım ve her gittiğim yerde gün geçtikçe Hazreti Peygamber sevgisinin daha da arttığını gördüm. Bu bir sevgidir. Neden? Çünkü Resulullah bizi çok sevdi, biz de onu sevdik. O bizi sevmeseydi biz onu sevemezdik. Muhammed İkbal'i seviyorum. O diyor ki, bu Hazreti Peygamber bize o kadar düşkün ki, bu Hazreti Peygamber bizi o kadar seviyor ki, o diyor Miraç gecesi cennete gitti, cennete girdi ve tekrar o cenneti bırakıp kendisine hakaret eden, şair, mecnun, deli diyen, taşlayan insanların arasına döndü. Eğer ben cennete gitseydim bir daha çıkmazdım. O peygamber bizi ne kadar seviyormuş ki cenneti bırakıp aramıza geldi. O bizi seviyor, biz de onu seviyoruz. İnşallah bu sevgimizi de ona layık olmakla ifade edeceğiz. Daha evvel de söylemiştim çeşitli vesilelerle Bir, bir Mısır müftüsünün konuşması vardı. Orada enteresan dediğime göre dedi yaklaşık olarak, ki bu on sene önceki bir, şimdi herhalde seksen milyon olmuştur. İslam aleminde, Arap aleminde adı Muhammed olan yetmiş milyon insan var demişti. Doğrudur. Sadece tespit ettim ki bizim Anadolu'muzda, bu güzel yurdumuzda erkeklerin ismi, ya bakın yetmiş bir buçuk milyon nüfusuz, bu nüfusun yüzde yirmi iki ile yirmi beşi arasında erkeklerin adı Hazreti Peygamber'in adıdır. Bu enteresandır. Ya Ahmet'tir, ya Mehmet'tir, ya Mustafa'dır, ya Mahmut'tur, ya Nezir'dir, ya Beşir'dir. Resulullah'ın ismi. Biz onu hepimiz aslında Mehmet'iz. Çünkü Mehmetçiyiz. Asker ocağından, peygamber ocağından geçtik. Hanımefendiler, hanımefendilerin adı da ya Resulullah Efendimizin annesinin adı Amine'dir, Emine'dir. Ya kızının adı Fatıma'dır, ya hanımlarının adı Ayşe'dir, Hatice'dir. Biz onunla bütünleştik. Bizi hiç kimse onun sevgisinden mahrum edemez. Taze çiçek gibi onun sevgisi gönüllerimize daima canlı olacaktır. Ve burada dikkatimi de çekti. Çok enteresan, bu çiçekler de onun sevgisini ifade ediyor. Bu çiçekler inşallah solmasın, manaları solmasın, kendileri solsa da bu Sinopluların efendim Resulullah sevgisinin ayrı bir tezahürü.